İlçe başkanım, meclis üyelerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, muhtarlarımız, çok değerli Küçükbalıklı sakinleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu akşam buradaki buluşmamıza hoş geldiniz diyorum. Seçimlere bir hafta kaldı. Aşağı yukarı yılda bir yapmış olduğumuz seçimlerle bizlerin rutin hayatının bir parçası haline geldi seçimler. Dolayısıyla bizler sadece seçim için değil, sadece seçim için buraya gelmiyor, sadece seçim için çalışmıyor, günün her saatinde, yılın her ayında, ayın her gününde sizlerle birlikteyiz, sizler için çalışıyoruz. Ve yine bugün burada bulunuşumuz aynı düşünceyle, aynı şekilde sizlere hizmet içindir. Ve bu hizmetin yeni bir başlangıcı yedi Haziran'a düstur alma toplantısıdır. Bundan dolayı bizleri yüreklendirdiniz, coşkulandırdınız. Sağ olun, var olun. Osman Gazi Belediyesi olarak bizler Osman Gazi'nin yüz otuz altı mahallesine en uç noktaya kadar ulaşıyor ve bugüne kadar elli iki bin kapıyı çalarak, elli iki bin hanenin içine girerek onların sevincini, onların hüzününü, onların düşüncesini ve onların tasasını paylaştık. Ve bu düşünceyle bizler onlardan almış olduğumuz eleştiri, onlardan almış olduğumuz öneriyle çalışmalarımızı şekillendirdik, projelendirdik ve sizlere hizmet olarak bunları sunuyoruz. Bu seçim sürecinde yapmış olduğumuz gezilerde görüyoruz ki bizler gitmiş olduğumuz yere hizmet için gidiyoruz. Açılış yapıyoruz, temel atıyoruz ve bununla birlikte yeni projeler anlatmaya gidiyoruz. Tabii her parti bugünlerde geziyor. Her parti bir şeyler söylüyor. Ama söyledikleri laftan ibaret kalıyor. Bol keseden atışlar, ne yapacağı belli olmayan söylemler ve bu ülke insanına ümit vermeyen, bu ülke insanına umut vermeyen bir söylemle bu ülkeyi yeniden karanlığa götürme söylemleri konuşuyorlar. Ve biz konuşmuyoruz. Bizler hizmet yapıyoruz. Onlar konuşuyor, bizler yapıyoruz. AK Parti yapar, onlar konuşur. Sayın Bakanım, Küçükbalıklı Mahallemiz iki yüz doksan üç sokağı yirmi dört bin beş yüz nüfusuyla Osman Gazi Belediye'mizin gelip burada birçok hizmeti yaptığı, şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz parkı, hemen yanı başındaki Bahar Parkı, yeni imar yolları, çıkmaz sokakları, Karas Sokağı'ndaki parkıyla meclisimizin aldığı yeni karar ile yapılacak pazar yeri ve yine aynı şekilde Doktor Ayten Bozkaya Hastanesi'nin yanında yapmış olduğumuz yeni düzenlemeyle, yeni hastane yeri, bugün oradaydık ve yeni kapalı pazar alanıyla ve Balıklı'mızın en büyük ihtiyacı, Balıklı'mızın bizden en büyük talebi cami çevresinin açılması. İnşallah onu da projelendiriyoruz ve caminin etrafı açılarak yeni bir meydan, yeni bir güzellik ve Balıklı'daki trafiğin rahatlamasıdır. Evet, onlar konuşur, biz yaparız. Ve inşallah yapmaya devam edeceğiz diyorum. Size saygıyla selamlıyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.